Oraya gideceğiz. Söyleyeceğiz. Son kararımızı söyleyeceğiz. Biz yaşamımızı, toprağımızı, suyumuzu, geçmişimizi, geleceğimizin yok edilmesine izin vermeyeceğiz. Söz edeceğiz ve bu ÇED toplantısının yapılmadığına dair tutanak tutturmaya çalışacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim toplantı salonuna.
Altını siz imzalayacaksınız. Okuyup imza, imzalayacaksınız.
Biz fikrimizi söyleyeceğiz.
Tabii siz tek tek hiç hiç kaçırmamak şartıyla. Yani hiç e, yaz yani yazmama diye bir şey yok.
Ha, birinci derecede yetkili misiniz?
Hayır, toplantıyı yöneten yetkiliyiz. Yani.
Bence var ya siz hiç toplantıda yapmayın. Hiçbir şey de yapmayın. Tutanaklarınızı da alın çıkın gidin buradan. Yemin ederim çıkın gidin bak vallahi yeter artık ya. Ne tutanağı ne istemiyoruz.
Yani bunun için bu bir oyundur. Bunu Ankara'da değişeceğini biliyoruz. Bu toplantıyı, bu toplantıyı biz yapılsın yapılmasın değil. Biz bu toplantıyı tanımıyoruz. Lütfen gidin buradan artık. Tutanağınızı tutup gitmenizi istiyoruz. Biz bunun, çünkü Ankara'da her çok toplantısından sonra insanlar kandırılıyor. Baraj istemiyoruz. Şirketler Dersim'den defolun. Şirketler Dersim'den defolun. Toplantının bittiğini tutanak altına alınıp bir nüshasının bu toplantı şu tarihte başlamış, şu tarihte yapılamamıştır diye. İstemiyorlar diye. İstemiyorlar.
Topraklarımız sular altında kalacak. Bunun olması hem de e, tamamen bir doğal felaket. Hem de topraklarımızı sular altında bırakmasının dışında, onun dışında da doğaya zarar verecekler. Dersim'i haritadan silmek istiyorlar. Bu yapılmasının sebepleri bence bunlar.
Burada barajlar yapıldıktan sonra tüm doğamız sular altında kalacak ve biz bir süre sonra kimliksiz, kimliksiz kalacağız. Bir yerde bize sordukları zaman hani biz önceden Tunceliydik de sonra sular altında kaldı, artık Tunceli değiliz diyeceğiz. Bunun için barajların olmasını istemiyoruz.
Hayır, hayır, istemiyoruz barajları. Her zaman da karşıyız.
Siz buralısınız değil mi?
Buralıyız.
Peki ne olur burada baraj yapılırsa?
Ne olur? Her şey yok olur gider. Doğamız yok olur, güzelliğimiz yok olur, insanlığımız yok olur.
Sağır kulaklar duysun. Başta Başbakan bir hafta önce Davos'a giderken ben söz verdim, sözümün arkasında duruyorum. Halk istemezse bir şey yapmayacağız diyor. Artık kulağı duysun. Veysel Eroğlu, Türkiye'de su kaynaklarını satmak için ruhunu satmış kişi duysun. Biz nehirlerimize, topraklarımıza sahip çıkacağız. Suyumuza sahip çıkacağız. Hiçbir şirketin Dersim topraklarında bir şeye müdahale etmesine izin vermeyeceğiz.
Diyoruz ki insanların doğadaki dengeleri bozmaya hakkı yok. Bugün Dersim'de yapılan HES'ler, regülatörler ve barajlarla burası gerçekten bir gölet haline gelecektir. Ve bu buradaki bütün yaşamı alt üst edecektir. Sadece insanların değil, doğadaki bütün canlıların yaşam haklarını da alt üst edecektir. Ve biz onun için burada hem insanlar adına, hem doğamız adına, hem burada yaşayan, bu doğada yaşayan bütün canlı varlıklar adına doğal dengenin bozulmasına hayır diyoruz.
Yumurta atıyoruz ama bütün yumurtalar Veysel Eroğlu'nun kafasına gelsin. Haydi arkadaşlar.
Yeter, yeter, yeter. Tamam. Yeter, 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 yeter.
Veysel Eroğlu. Burada, burada. Beyler. Yumurtamızı attınız, tepkinizi gösterdiniz.
Huzur, özgür, akacak. Huzur, özgür, akacak. Huzur, özgür, akacak.